Merhaba, Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videomda zahter salatası yapacağız. Hatay'ın yöresel bir lezzeti olan zahter salatası için lütfen videomun sonuna kadar izleyin. Taze kekiklerimizi topladık dağdan ve şimdi misler gibi e, çok sağlıklı bir salata yapacağız. E, bunun için malzeme listemize şöyle bir göz atalım. Taze kekiğimiz var, bir tutam. Şöyle bir avuç kadar koydum. Bu arzunuza göre değişebilir. Bir adet salatalık, bir adet domates, bir miktar maydanoz. E, isterseniz farklı şeyler de ekleyebilirsiniz salata malzemesi olarak. E, küçük bir kase yeşil zeytin, bir adet taze soğan. E, bu miktarı dediğim gibi farklı lezzetler de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza göre salata malzemesi değişebiliyor. Dilerseniz biraz pul biber, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, iki yemek kaşığı nar ekşisi. Bu salatanın olmazsa olmazı nar ekşisi. Mutlaka bu salata nar ekşisi olması gerekiyor. Hemen malzemelerimizi yıkıyorum. Malzemelerin hepsini yıkadım. Hemen salatalıkla başlayalım doğramaya. Şöyle çok iri olmayan bir şekilde doğrayacağım. Ve sıra kekiklerimize geldi. Bunu el yardımıyla da kesebilirsiniz. Şöyle. Bu salata için kekik kısmının taze olması gerekiyor. Biraz sert olan çubukları olursa eğer ki e, güzel olmaz salatanız, ağzınıza çubuk çubuk gelir. O yüzden taze olması gerekiyor. Burada zeytinlerimiz kalıyor geriye. Bunu da şöyle çekirdeklerini çıkarıyoruz.
Dilerseniz e, bu şekilde hoşlanmazsanız biraz daha küçük yapabilirsiniz. Ama genelde iri de güzel olur. Pul biberimizi ekliyoruz. Zeytinyağımızı bir yemek kaşığı şu an dolu dolu. Bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim. İki yemek kaşığı zeytinyağı olacak. Bizim Hatay yöresinde e, bolca yağlı, bolca ekşili sevilir. Nar ekşimiz. Oh, mis gibi, bu tamamen bizim oranın el yapımı nar ekşisidir. İki yemek kaşığı. Şahsen kardeşim yapıyor ve bana veriyor. Gerçekten çok güzel. Hatta üç yemek kaşığı koyacağım çünkü çok güzel gerçekten. Ee, nar ekşisi, bunu asıl yapan nar ekşisidir. Gerçekten enfes oldu arkadaşlar. Mis gibi kokusu, hem şifalı. İşte budur. Toz biberini isterseniz pul biberini biraz daha arttırabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Nasıl salata türü tüketmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz ve tuzumuzu da ekleyelim hemen. Yarım tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullanıyorum. Mis mis arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Mutlaka e, denemenizi tavsiye ederim bu tarifimi. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Hemen sunum tepsisi tabağımıza alalım. Son süslememizi de yapalım şöyle. Kekiğimizi oturtalım. Ve domates kabuğuyla şöyle gül yapalım hemen. Evet. Harika oldu. Gülümüz de harika. İşte bu kadar. Nasıl oldu arkadaşlar? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum, eleştirilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Organik Annem.